Merhabalar sevgili Oğlak ve yükselen Oğlak Burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah beğenirsiniz. Beğeni ve destekleriniz benim için çok önemli. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olmak, beğenmek, yorum yapmak tamamıyla beleştir. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp, uymayanları geldiği gibi evrene postalamanızı istiyorum. Bu arada yeni gelen, aramıza yeni katılan, fikir ve tavsiye veren arkadaşlarıma da gönülden teşekkürlerimi ileteyim. İyi ki varsınız ve iyi ki benimlesiniz sevgili oğlaklar. Hepinize minnettarım. Önce kahveyle güzel bir genel açılımı, sonra tarotlarla da aklınızdaki kişiyi konuşturma, en sonunda da iskambillerle de dilek açılımınızı gerçekleştireceğim sevgili Oğlak ve yükseleni Oğlak Burcu arkadaşlarım. Neyse haliniz o çıksın falınız dedik ve fincanınızı açtık. Sevgili Oğlak, yükseleni Oğlak, Ay ve Güneş Burcu Oğlak olan sevgili arkadaşlarım. Bu sizin fincanınızın içidir arkadaşlar. Sizler de benimle beraber görün sevgili Oğlaklar. Maşallah, subhanallah, çok güzel yollarınız var. Arkadaşlar şahane yollarınız var. Uzun ya da kısa, yurt içi, yurt dışı fark etmez. Çok güzel yollarınız var. Öncelikle bu yollarınızı tamamıyla sıraya koymuşsunuz. Hani demişsiniz ki bu ay buraya, bu ay buraya, bu ay şuraya diye. Kendinize bir not, kendinize bir liste yapmışsınız. Ben diyelim ki 2 ay sonra şuraya gideceğim. 1 ay sonra da şuraya gideceğim. Benim burayla da işim var. O da eğitim işidir. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim. Sevgili oğlaklar, öncelikle üstü kapanan mevzularınız var. Siz bu üstü kapanan mevzuları uzun zamandan beri, yaklaşık bir yıldan beridir mücadelenizi verirsiniz. Bak bir rakamı görürsünüz, bir rakamı. Yol var, sıkıntılar var. Bir yıldan beridir bu sıkıntı ve sorunların üstünde tek başınıza mücadele verirsiniz. Şimdi önünüze bir fırsat çıktı. Bu fırsat yeniden doğmanıza. Yani hani yeniden doğacak mısınız? Hayır, ama yeniden bir doğuş fırsatı. Sanki öyle bir fırsat elinize geliyor ki altın değerinde. Ve bu fırsat geldikten sonra diyeceksiniz ki tamam, bu fırsat geldi. Ben yeniden doğuş fırsatı yakaladım. Evet, ama benim içsel dünyamda duyulmaması gereken özellerim var. Benim bu özelleri kimseye anlatmamam gerekiyor. Çünkü sen anlatırsan dostuna, dostun da anlatır dostuna. Unutma ki sadece bir tek sen dost değilsen. Yani senin gibileri nice var. O senin dostundur ama unutma ki onun da bir dostu vardır. Bunu da sakın unutma. Karşına çıkan sorunlarla hep uğraşmışsan. Uğraşmışsan, uğraşmışsan, uğraşmışsan ama artık bitti. Uğraşmak yok. Çünkü her uğraştığında manevi çöküş. Her uğraştığında manevi çöküş. Maddi değil, manevi. Zaten insanın maneviyatı bittikten sonra maddiyat olsa ne, olmazsa ne. Ne yapacaksan şu an bir özgüven Tavan, yani özgüvenin tavan yapmış ve sen bunu hissedeceksin. Bir konu, bir durum, bir mevzu hiç fark etmez. Mevzu ne olursa olsun sonunda sana hiç pişmanlık ve suçluluk hissi verecek mi? Hayır. Özlem ve arzuyla bu mevzuya sarılacaksan. Ve bu mevzuya sarıldıktan sonra yolların var. Çok güzel yolların var. Ve bu yolları da sıraya koysan. Bu zaman buraya, bu zaman buraya. Bu yollara gidip geldikten sonra Allah'ın izniyle hakkın olanı almış olacaksın. Çünkü niye? Bazı şeylere yeniden bir başlangıç yapmışsan. Buna hazırsan. Ve buna hazır olduğun için de önün açıktır. Oğlak Burcu, hayalinden vazgeçme. Onun haricinde haksızlık ve iftira mevzuları. Bu kişi sürekli hata yapıyor, öbürüne yüklü. Sen arada kalmışsan, iki arada bir derede. Hani ne diyor atalarımız? Yukarı tükürsem bıyık, aşağı tükürsem sakal hesabı. İki arada kalmışsan. Ne o tarafa hediye bilirsen, o ne bu tarafa hediye bilirsen. Ama şöyle bir şey olacak arkadaşım. Artık bunların bir gerçeklerle yüzleşmesi gerekir. İkisini alacaksan, karşı karşıya getireceksen. Sen bunu yaptın, sen bunu yaptın. Ben sizin ortanızda gidip gelmekten yoruldum. Biz çelik çubuk oynamıyoruz arkadaşlar. Oturun, bu gerçekleri bir masaya dökün. Yüzleşin ya. Yüzleştikten sonra anlayacaksınız ki işte bu ilahi adalettir. İlahi adalet bazen direkt işler, bazen de vesileyle işler. Ama sonunda işler mi? Evet işler. Şimdi elinizde yüklü miktarda bir şey var arkadaşlar. Bunun korkusunu yaşıyorsunuz. Bu her neyse, para mıdır, iş midir, malzeme midir, her neyse elinizde yüklü miktarda var. Ben bunu nasıl elimden çıkartacağım diye korkularınız var, endişeleriniz. Korkma. Onu sana nasip eden Yaradan elinden çıkartmana da nasip edecektir. Yardım edecektir. Korkma. Eğer korkarsan, korkularını belli ettirirsen kaybedersen. Korkma. Risk aldın, evet, ama bu riskin senin için hayırlı olacak Oğlak Burcu. Senin için hayırlı olacak. Şer değil arkadaşlar. Onun haricinde güzel bir telefon haberi. Bu telefon haberi sende öyle bir şok etkisi yaratı ki resmen böyle var ya iliklerine kadar sanki o kan dolaşımı bir anda böyle devir daim yapıyor. Devir daim, devir daim, devir daim. Ne olacak sonunda? İkilemden kurtulacaksan, gerginliğin son bulacak. Düne kadar sana nasihat eden insanlar var ya, şimdi onları sıraya koyacaksan. Tek tek şutlayacaksan, tek tek şutlayacaksan. Çünkü benim aklım bana yetiyor diyeceksin ya. Sen aklın sana yetiyor, sen de kendine göre az değilsen Oğlak Burcu. Sen aklın sana yetiyor. Zaten senin karşında durmak, konuşmak öyle her baba yiğitin harcı değil. Ne yapacaksan? Mucizelerine inanacaksan. Ansızın mucizeler gelir. Bazı isteklerin peş peşe, bazı isteklerin zamanla, bazı isteklerin de sabırla gelir. Sen sadece şok olacağın günü bekle. İşte o gün senin şansının %1 milyon döndüğü gündür.
Bazıları hedeflerine koşarak gider. Bazıları yürüyerek gider. Bazıları da emekleyerek gider. Ben bu hedefe emekleyerek geldim arkadaşlar. Koşmadım. Yürümedim. Emekledim. Yavaş yavaş. Azimle. Savaşmadım. Mücadele verdim. Bakın sizin gibi güzel bir ailem oldu. Video atmadığım zaman beni merak eden dostlarım oldu. Neredesin abla? Niye video atmadın abla? İşte bu mucizedir. Ve sen de böyle bir mucize yaşamak istiyorsan azimle mücadele edeceksin. Kesinlikle hırs yapmayacaksın. Hırs yaparsan pişman olursan. Bir tane de muska yapılmış. Yapılmış. Y harfi ya da V harfi. Yozgat'ın Y'si, Van'ın V'si. Yapılmış. Sana niye yapılmış, ne için yapılmış orası da yapan kişiye kalmış. Ama bir tane de küçük muskam var. Bu senin üstünde ağırlık yapıyor. Bu seni kötü hissettiriyor. Bu senin içinin kan ağlamasına sebep oluyor. Yani bazen böyle var ya, sessiz kaldığında, çaresiz kaldığında, cesaretin olmadığında düşünürsen. Kendi kendine hayallere dalırsan, değilsen ki ne oluyor, ne bitiyor, bana neler oluyor. Sebebi budur. Ya yakalayacaksan, nerede var bulacaksan ya da bilindik bir yere gidip bu işin aslını astarını kurcalayacaksın. Çünkü artık beynin gitti. Yoruldun yani. Gerçekten gerçekten yoruldun. Bu da senin tabağının içi sevgili Oğlak Burcu arkadaşım. Şimdi arkadaşlar aranızda sevip de sevdasına sahip çıkamayan arkadaşlar var. Çünkü ikilem var, karma var. Sürekli sabret yarın söyleyeceğim, sabredeyim yarın söyleyeceğim. Hep böyle erteleyen, güzellikleri erteleyen arkadaşlarım var. İster bayan olsun ister erkek olsun fark etmez. Ertelemeyin. Oğlak burçları, Başak ya Başak burcudur. Böyle sürekli ertelediğiniz kişi ya Başak burcudur ya da Aslan burcudur. İkisinden biri. Çünkü Başak sembolü burada çıkmış, Aslan sembolü burada çıkmış. Yani bu kişi ya Başak burcudur ya da Aslandır. Dikkat edin. İçinizde bir şey tutmayın. Gidin, oturun, anlatın, söyleyin. En fazla size hayırdır. Hayır dediği zaman zaten siz o ikilemle, o yanlışın arasına gidip gelirsiniz, gidip gelirsiniz ve anlarsınız ki içindeki bulunduğunuz aşk çaresiz bir aşk boşluğuymuş. Kendinizi bir boşlukta hissettiniz ve çıktınız. Artık yeniden yeni problemlerin olmaması için gard almanız lazım. Ve bir şeyleri erteleyerek olmaz.
İki kişinin karşılıklı konuşması ve sonunda bir imzanın atılması. 6 yıldan beridir uğraştığın bir mertebe var. İlmek ilmek dokuduğun bir mertebe, sonunda zirveye gelirsen imza atacak mısın? Evet, atacaksan. Atama bekleyen arkadaşlarım aranızda öğretmen ya da hemşire demeyeyim ha, öğretmen ya da hemşire olan arkadaşlarım gözünüz aydın. Bulunduğunuz şehirde değil, farklı bir şehirde atamanız gerçekleşiyor Allah'ın izniyle. Onun haricinde birikim zamanı, birikim zamanı, birikim zamanı. Oğlaklar başlamışsınız birikime. Kuruş kuruş, gıdım gıdım, oradan kız, buradan kız, şuradan kız bir şeylere başlamışsınız. Hatice değil, netice odaklısınız ve bunu da çok güzel bir şekilde Allah'ın izniyle başaracak mısınız? Evet, başaracaksınız. Biraz zamanı alacak ama sonunda başaracak mısınız? Evet, başaracaksınız. Gelelim aklınızdaki kişiye. Kader, insanlar, haber, evet. Şimdi sevgili Oğlak Burcu arkadaşım, sen bu aklındaki kişiyle yaklaşık 3 ya da 4 ay her neyse birlikteliğin var. Kendi kendine dedin ki evet, bu benim kaderimdir. Ben onu çok insanların olduğu bir dönemde tanıdım. Şimdi etrafımdaki insanların bana bir faydası yok. Ben bu kişiyi zaten seviyorum ve istiyorum. Evlilik için buna ne demem gerekiyor? Evet demem gerekiyor. Ama senin aklında takılı kalan soru işaretlerin var. Çünkü bu kişinin inişleri ve çıkışları var. Ve inişleri çıkışları olduğu için bir ikilem, bir kaos. Bir ikilem, bir kaos. Ve bu da seni zorluyor arkadaşım. Zorladığı için de ne yapıyorsan? Kaygılanırsan, endişelenirsen, boş yere kendini bitirirsen, perişan edirsen. Ama sonunda kabullenirsen, evet kabullenirsen. O kaygıları yaşadın, o endişeleri yaşadın. Bir dönem ilişkiniz güzeldi, sonra bozuldu, harabeye döndü, velhasılı kelam. Sonunda anladınız ki bu ilişki masum bir ilişkidir. Birbirinize bir şans daha verdiniz. Şimdi ya sen ona bir şeyler diretirsen ya o sana bir şeyler direti. Sonunda ortak noktayı bulacak mısınız? Evet, bulacaksınız. Ve bunun adı da kabullenmedir. Kabullendikten sonra ne olacak? Zamanla araya biraz zaman girecek ve bu zaman içerisinde anlayacaksınız ki sizi sevmeyen, ayrılmanızı isteyen, kavuşmanızı istemeyen bazı insanlar var. Ama sonunda eğer ki siz birbirinizi severseniz, birbirinizi isterseniz, içinizdeki o birbirinize olan öfkeyi affederseniz, barışırsanız bu işiniz olur. Ama dikkat edin, bazı insanlar yine sizin işinize fitne ve fücur sokabilir sevgili oğlaklar. Kimsenin lafına sözüne itibar etmeyin. Hiç kimsenin de gazına gelmeyin. Çünkü arabalar gazla çalışır arkadaşlar, insanlar değil. Bunu da unutmayın. Birileri gaz verebilir size ama siz araba değilsiniz. Biri bir şey dediği zaman der arkadaşım ben araba değilim ya, ben insanım. Bırak artık benim yakamdan bir düş diyebilirsiniz.
Dileğinizi tuttunuz mu arkadaşlar? Önünüzde engeller var. Kalbiniz ters döndü. Önünüzde engeller var. Bu engeller her neyse yedili geçen bir dönemde Allah'ın izniyle düzelteceksiniz. Kendi inancınıza göre yolculuk yaparsanız, etrafınızdaki sinsirellalara dikkat ederseniz amacınıza ulaşmış olacaksınız. Bazı şeyler zamanla olur, bazı şeyler kısmetle olur. Şu an kısmetiniz kapalı olabilir ama kendinize kısmet duaları okuyun. Allah'ın izniyle açılacak mı? Evet, açılacak. Size düne kadar nispet yapan malıyla, mülküyle, şanıyla, şöhretiyle nispet yapan insanlara iki çift laf söyleyip bu saatten sonra nispeti siz yapacaksınız. Çünkü insanları mutlu edemezsin arkadaşım. Hiçbir zaman mutlu edemezsin. Askerlik mevzuları ya da askerde olan bir kişiden uzun zamandan beri haber alamıyorsan bunun biraz maddiyata ihtiyacı var. Bir tık para göndereceksin ve bu kişi sizi aradığı zaman para göndereceksin ve sıkıntılarının sadece para olduğunun kanaatine varacaksan. Onun haricinde eli kolu bağlı olan bir kişi ama kimdir bilmeyen senden gelip yardım isteyebilir. Onun haricinde onlu geçen bir dönemde bir mevlüt okutturabilirsen bu senin boynunun borcudur. Zaten demişsen okutacağım, bunu da yapacaksan. 2 ay içerisinde olmasını istediğin bir işin önünde bir engel, bu resmi daireyle alakalıdır. Buradan güzel resmi bir evrak eline geliyor. Mahkemesi olan arkadaşlarım özellikle özellikle tazminat davası açan arkadaşlarım mahkemeniz 9. aya ertelenebilir. Kendinizi üzmeyin. Onun önünde de bir hayır vardır deyip geçin. Düğün tarihi alanlar bu tarihi biraz ertelemek zorunda kalacaksınız. Çünkü bazı şeyler zamanla olur. Bir anda karar vermiş olabilirsiniz ama şu an bu kararın bir gereksiz olduğunun kanaatine başlamış olacaksınız. Yeniden başlamaya mecalin yok. Ama son yaptığın hamle teşekkürü sana getirecek. Öyle bir hamle yapıyorsan ki bu da sana teşekkürü getirecek. Sevgili Oğlak ve yükselen Oğlak Burcu arkadaşım. Merhametinden ödün verdiğin insanlar. Bu insanlar var ya, hep senin sırtından geçinen, kazanan, yol yürüyen. Artık bunları sırtından indirmen gerekiyor arkadaşım. Ve dileğin altılı geçen bir dönemde. Arkadaşım 6 gün, 6 saat, 6 hafta, 6 ay hiç fark etmez. Altılı geçen bir dönemde dileğin ansızın gerçekleşebilir. Ve bu dileğin gerçekleştiği zaman gerçekten o an böyle var ya, gözyaşların böyle sel olup akıyor. Sel olup akıyor. Çok güzel bir dilek. Şansınız, nasibiniz, kısmetiniz, bereketiniz bol olsun. Bir sonraki burç yorumda görüşünceye dek. Hoşça kalın arkadaşlar.